Herkese merhaba arkadaşlar. Yarım Kontak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kuba Space'i inceleyeceğiz. Yanımızda Kuba Space var. 2023 model 50 cc'lik bir motor. Bu arada bu motor kuzenimin bize incelemesini verdiği için de buradan teşekkür ederim. Aynı zamanda hayırlı olsun diyelim. Aşağı yorumlara bir hayırlı olsun yazarsanız seviniriz. Bir sıfır bir motor, 2023 model ya da hani şey üstünde derler ya, tozu üstünde, aynen o şekilde. Bu videoyu başından sonuna kadar atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu motorun artılarıyla, eksileriyle yani detaylı bir videosu olacak. Bunun gibi YouTube'da başka kanalda göremezsiniz. Kanal demişken kanalımıza abone olmayanlar var hala. Videoları beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bunun gibi kanalımızda bir sürü video var. Tabii kanalımızda bir sürü video var dedik ama motor videosu pek yok. Genellikle arabaları çekiyoruz. Yanımızdaki motor 50 cc'lik bir motor ama 80'e çevrilmiş. Yanında da yazıyor zaten 50 diye belirtmişler. Tasarım olarak bence erkeklerin de kadınların da, bayan demedim yoksa linçlenirdik, tercih edebileceği güzel motorlardan biri. Hani farklı renkler de var ama biz sadelikten yanayız. Beyazı tercih ettik. Şimdi tamam, yorumlarda yazabilirsiniz. Kurye motoru gibi gözüküyor ama artık yapacak bir şey yok. Bir sepeti eksik açıkçası. Hani sepeti de olsa kurye, kesinlikle bir kurye çıkılır. Motorun keskin köşeli bir tasarımı var açıkçası. Genellikle 50'liklerde böyle yuvarlatılmış oval hatlar tercih ediliyor. Ama bu motorumuz sportifliği kesinlikle sonuna kadar vurguluyor. Şöyle önde görecek olursak ne bileyim şuradaki keskin hat. Zaten farları led komple. Onu birazdan açar gösteririm. Sonradan bu motora şöyle bayiden çıkarken yan korumalıklar. Sepeti de vardı ama onu söktük. Dediğim gibi hani biraz kurye motoru gibi gözüküyordu açıkçası. O yüzden onu direkt çıkarıp attık köşeye. Sonradan bir şöyle şey yaptık. Ne denir bunun üstüne? Bez mi? Hayır. Paspas. Tabii bu orijinal değil. Bunu sonradan yaptık. Tabii yani sıfır olduğu için pek batmasını istemiyoruz açıkçası. Şöyle gidon kısmına gelecek olursak yavaştan. Tabii ben de pek motorlara alışkın değilim. Genellikle araba anlattığımızdan bir eksiğim kusurum olursa şimdiden affola. Bunlarda normalde dijital ekranlı olanları da var ama bununki analog. Dijitalmiş şeymiş kardeşim, biz analogçuyuz. Sonra bozulur falan, sıkıntı. Sonuçta bu açıkta yani yağmur falan girer. Aracın diyorum Allah söyletti. Motorun 2 yılda garantisi var.
Tabii 2 yıl sonra artık Allah'a emanet. Şimdi ne olursa olsun garanti kapsamında olduğu için kafamız rahat. Motor 80'lik, 80'i de görüyor. Tamam 50'likler de bu hızlara çıkabiliyor ama rampada çekişte onlar bir tık daha yavaş kalıyor. Bu motor o konuda gayet iyi yani. Gelelim bu motorun olumlu veya olumsuz özelliklerine. Olumlu özellik olarak az yakıyor. Şehir içinde biliyorsunuz malum herkesin cebini yakan akaryakıt fiyatları vesaire. Bu motorla istediğiniz yere gidin yani. 150 lirayla şu an fulleniyor. Yani 2023 Kasım ayındayız. 150 lirayla fullleyip her yere gezebiliyorsunuz. Vergi sigorta yok. Mesela bunlardan muafsınız. O güzel bir şey. 2 yılda bir muayenesi var. Bu motoru B ehliyetle kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir ayrıyetten motor ehliyeti almanıza gerek yok. Bunlar olumlu özellikleriydi. Olumsuz özellik olarak da ne kadar 80'lik de olsa tabii trafikte araçların bir yol vermeme durumu vesaire oluyor yani. O yüzden tabii biraz da atak çevik bir motor değil. Küçük. Herhangi bir yük falan da taşıyamazsınız yani zaten bunu alanların da yük taşıyacağını düşünmüyorum. Ama şöyle bir şey var. Biz Türk insanı normalde bu motor 2 kişilik. Yani biz bunu çarpı 2 olarak 4 kişi falan bineriz yani Türkler. Arabalar da bildiğiniz üzere normalde 5 kişilik ama biz 8-10 kişi Türk milleti olarak doluşuyoruz. Yani bu motor da 4 kişiyi falan götürür herhalde. Uzun yola çıkamazsınız bu motorla. Hani maksimum şöyle 100 kilometre civarı gider gelirsiniz. Hava soğutmalı motor olduğu için tabii tıkanır uzun yolda vesaire. O yüzden olumsuz özellik olarak bunları söylemek istiyorum. Performans beklentisi olanlar, hani 100 kilometre üstü hızlara çıkmak isteyenler bu motorları tavsiye etmem. Başlangıç motor için bence gayet ideal yani. Şimdi motorun gidon kısmından devam edecek olursak şöyle kameramanımın yakınlaşmasını talep ediyorum. Talep, arz meselesi falan. Şimdi buradan başlayacak olursak öncelikle tuttuğum yerlerin etrafı böyle tam elime oturacak şekilde hani güzel yapılmış. Hoşuma gitti. Uzun kısayı buradan yapıyorsunuz. Şöyle gösterecek olursak. Buradan da hani sinyaller, sol sinyal, sağ sinyal. Buradan da motorun kornasını aktif edebiliyorsunuz. Hatta şöyle bir yarım kontak yapayım. Şöyle de bir kornası var. Yani biraz tırmalıyor ama dikkat çekiyor yani. Önemli olan da o zaten. Dediğim gibi şurada hız göstergesi, yanında da yakıtı var. Ama malum yani yakıt fiyatlarına çok değinmek istemiyorum. Yoksa psikolojimiz bozulup duruyor. Aynaları var ama hani pek kullanmıyorum. Biz Türkler şöyle bir bakarız. Öyle. Tabii o işin şakası da. Yani alan direkt bunları çıkarıyor ama tabii kullanmak gerekiyor yani. Motoru şuradan çalıştırıyorsunuz. Şöyle zaten motoru hani bilenler bilir. Anlamayanlar için tekrardan bahsediyorum ben. Hani sıfır bir insan bilmeyen biri için anlatıyorum bunları. İki tane şöyle küçük cebi var. Hani buraya küçük ıvır zıvırlar, pet şişeler falan konulabilir.
Yine buradan aracın diyorum ya, iki oldu bu. Motorun anahtarı şu şekilde. Şuradan takıp çalıştırabiliyorsunuz. Yani yarım kontak yapabiliyorsunuz. Bu arada yarım kontak dedim. Kanalımızın ismi Yarım Kontak. Sonradan bir şuraya şöyle paspas serdik. En azından şuranın batmasını engelledik yani. Güzel oldu. Şurada şöyle kapaklar falan filan var ama onlar sigortanın. Şu yandaki demirleri, sonra da bir de bunun bagajı var. Onları 4000 liraya çıkardık. Yani toplam bize 48'e gelmiş oldu. Krediyle aldık biz bu motoru. Ama nakit 38'e veriyorlar. Tabii bunlar bu zamanın fiyatları yani bundan bir iki ay geçtikten sonra bu fiyatlar tarih olacak. Yani elini çabuk tutan kazanıyor. Koltuğu şu şekilde gayet konforlu. Hani sonradan bunun üstüne belki korunması için kılıf takılabilir. Motor alırken de şöyle bir şapka hediye ettiler. İnzibat şapkası gibi. Şuna bakın. Hayır hayır şey bu. Hani at çiftliğine gidersin hani sana bir şapka verirler ya. Kask. Ay, onun aynısı. Yani güzel, fena değil. En azından vermeleri bile güzel bir şey. Hani vermeyenleri de illaki vardır. Bu kaskın yerine o büyük kapalı kasklardan almayı düşünüyoruz. Hani sinek vesaire, böcektir, ne bileyim kumdur. Koruması lazım. Bu yarım kask olduğu için saydığım şeylerin hani korumuyor. O yüzden bir kapalı kask alacağız. Tabii kask sponsor edecek olanlar varsa da hiç hayır demeyiz.
Yok ya. Allah Allah.
80'lik motor deyip geçmeyin yani. Düz bir yere vursanız dahi 80 km hıza çıkabiliyor. Ne kadar etki verdiğini tahmin bile etmek istemiyorum. O yüzden ne bileyim kaskını falan koruma şeylerini takmanız önemli yani. Bunun altı açılıyor, hatta göstereyim. Şu şekilde bir anahtarı var. Bunu sola çevirince, sola mıydı? Anahtarı şöyle sola çevirdiğimde sert mi? Oğlum anahtar kırılacak. Anahtarı sola çektiğinizde şöyle bir bagajı var koltuğun altında. Küçük dediğim gibi ıvır zıvırlar falan, eldiven falan var. Kışın önemli. Hatta baya güzel bir eldivenmiş bu. Yani dediğim gibi küçük bir saklama alanı var. Güzel, iş görür. Hani kask falan koyulabilir. Yakıtı şuradan katıyorsunuz. 4 litre bir yakıt depo hacmi var. Yeterdi zaten. Varıp da bununla uzun yola gitmeyecekseniz hayli hayli yetecektir. Yani gün geçtikçe trafik çoğalıyor. Hani park etme alanları falan az yani, bulamıyorsunuz şehir içinde. Motoru ne bileyim iki arabanın arasına park et geç. O yönden kafa rahat oluyor. Bu motorun iki farklı renk seçeneği var. Grisiyle beyazı. Biz grisini tercih etmedik. Keşke bir kırmızısı, ne bileyim başka renkler olsa güzel olabilirmiş. Bu arada güzel bir güvenlik önlemi var. Motor şu şekildeyken çalışmıyor yani. Şu ayağı şuradan kaldırmanız gerekiyor.
Yani o da güzel küçük ince düşünülmüş detaylardan biri. Ön frenleri disk, arkalar kampana. Son olarak toparlayacak olursak hani bu motoru neden almalısınız söylemiştim. Yani şehir içinde bir ışıkta dahi en öne geçiyorsunuz. Zaman diye bir şey yok yani bunu aldıktan sonra. Evin arabadan sonra hani olması gerekenlerinden biri bence bu motor olabilir. Yani sonuçta 2 dakikalık bir ekmek almaya gitseniz dahi insan üşeniyor. Yani bununla hemen gidebilirsiniz. Bayan erkek fark etmeksizin herkesin alabileceği bir motor. Sıfır almaya gerek var mı ya da ikinci el sadece yeterli mi diyecek olursanız kullanılmış olur ama 5-10 bin lira daha biraz daha aşağılara bulabilirsiniz ikinci el. Hani tavsiye ederim. Biz hani almışken sıfır alalım dedik. O yüzden bunu tercih ettik. Şimdi 48 bin lira bu motor için gözünüze bazıları fazla diyebilir ama Şahin'in bile 200 bin lira olduğu şu devirde hani bu motorun 48-50 bin lira olması gayet normal bence. Bu videomuzdan bu kadardı. Bunun gibi kanalımızda bir sürü araba inceleme, hatta motor inceleme de artık mevcut. Yeni gelecek videolardan haberdar olmak için de bildirim zillerini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Cold-hearted, but I'm just getting started. My eyes on the target. No, no.